Başarıya giden yolda asla pes etme.
Merhaba. Bugün sana bir gerçeği hatırlatmak istiyorum. Hiçbir güçlü insan kolay bir geçmişten çıkmadı. Hayat bazen seni dizlerinin üstüne çökertebilir. Herkesin terk ettiği, her şeyin üstüne geldiği, umudun dibe vurduğu anlar olur. İşte o anlarda bir seçim yaparsın. Ya orada kalırsın ya da yerden kalkarsın. Bu konuşma senin yerden kalkman için. bir. Neden başlamıştın? Hatırla, bu yola neden çıktın? Kendine sorduğun o soruyu, daha fazlası mümkün mü? O cevabı içinde duydun. Evet, mümkün ve yürümeye başladın. Ama yol kolay değildi. Hiçbir zaman da olmayacaktı. Çünkü kolay yollar güçlü insanlar çıkarmaz. Unutma, başladığın noktaya geri dönmek en kolayıdır. Ama sen kolay yolu seçmek için burada değilsin. iki. Zorluklar başarının testidir. Her zorluk aslında bir testtir. Gerçekten istiyor musun? Vazgeçmeyeceğini kanıtlayacak mısın? İnsanlar seni anlamayabilir, eleştirilebilir, alay edilebilir, hatta yalnız bırakılabilirsin. Ama unutma, en büyük dönüşümler en sessiz anlarda gerçekleşir. Kendi içindeki gücü orada bulursun. Hiçbir alkış yokken devam edebiliyor musun? İşte seni zirveye götürecek olan bu kararlılıktır. üç. Hedefin sana uzaksa adımlarını küçült. Belki şu an hayalin çok uzak görüyor ama bu ulaşamayacağın anlamına gelmez. Yürüyüşünü yavaşlat ama asla durma. Her gün bir adım, her gün bir parça gelişim. Bir yıl sonra geriye dönüp baktığında o kadar çok yol almış olacaksın ki sen bile şaşıracaksın. dört. Başarı bir anda gelmez ama bir anda kaybolmaz da. Zorlukla kazandığın hiçbir şey kolay kaybolmaz. Bugün yatırım yaptığın her saat, her çaba gelecekte sana katlanarak dönecek. Ama o geleceği görebilmek için sabırla ve inançla devam etmelisin. İlk başta kimse seni desteklemeyebilir. Belki ailenden destek göremiyorsun. Belki arkadaşların seni anlamıyor. Ama bir gün onlar da dönüp sen nasıl başardın diye soracaklar. Ve sen ben pes etmedim diyeceksin. beş. Disiplin motivasyonun sigortasıdır. Motivasyon harikadır ama her gün yanında olmayabilir. O yüzden disipline sarıl. İster uykun olsun, ister moralin bozuk olsun, hedefine dair küçük bir adım at. Bazen en büyük farkı, en sıkıldığın gün attığın o küçük adım yaratır. Çünkü o adım senin ben buradayım deyişindir hayata. altı.
Kıyas yap, kıyas yapma. Sabırla kendi yolunda yürü. Diğer insanlar daha hızlı yükselebilir. Birileri senin on yılda ulaşmak istediğin şeye altı ayda ulaşmış olabilir. Ama senin yarışın başkalarıyla değil, dünkü halinle. Bugün dünden daha iyisin mi? İşte bu yeter. İlerle. Kendi zamanına, kendi hikayene sadık kal. Bir çiçek bile sabırsızlandığı için daha erken açamaz. yedi. Başarı sürekliliğin ödülüdür. Bazen başarmak sadece bırakmamak demektir. Bugün bırakanlar yarın asla bilemeyeceklerdi ne kadar yakın olduklarını. Ama sen her şeye rağmen devam eden kişi ol. Her sabah gözlerini açtığında bugün de devam ediyorum diyebiliyorsan sen zaten başarıya giden yoldasın demektir. sekiz. İnan, çalış, teslim olma. Eğer gerçekten inanırsan, eğer istikrarlı bir şekilde çalışırsan ve eğer asla teslim olmazsan o gün gelecek. Belki bir yıl sonra, belki üç yıl sonra ama geldiğinde hayatının değiştiğini göreceksin. Ve o zaman dönüp bugünü hatırlayacaksın. Bu anı, bu konuşmayı, iyi ki devam etmişim diyeceksin. dokuz. Kimsenin gözle görmediği yolda yürüyorsun. Senin şu an yürüdüğün yol, çoğu insanın göze alamadığı bir yol. Bu yol taşlı, dikenli,